Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuysa yine istek alan ürünlerden bir tanesi olan Android T V Box karşımızda. Şimdi Android T V Box çok istendi. Gerek Facebook sayfamızda, Facebook grubumuzda, YouTube kanalımızda çok yorumlarda geldi Android T V Box ve ben yine fiyat performans arasında güzel bir ürün almaya çalıştım ve bugün O T T'nin T V Box ile karşınızdayım. Tam sekiz çekirdekli bir T V Box'ta arkadaşlar. Bakalım ekran kartı bize neler sunacak. Burası en büyük soru işaretimiz ki T V Box'ı bir oyun konsoluna çevirmek istiyorum. Onun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve bunun en büyük özelliği ise dört K'da altmış F P S bize görüntü sunuyor. Yani H D M I çıkışı iki nokta sıfır destekliyor ve kendi üzerine bulunan kodekti ile birlikte arkadaşlar siz rahatlıkla dört K videoyu çatır çatır oynatabiliyorsunuz. Ürün Gearbest'ten geldi. üç hafta falan sürdü gelmesi. Yani yirmi gün falan sürdü ve altmış dolar bir fiyatı vardı. Ve almak isteyenler için de şimdi detaylıca ürünü inceleyeceğiz. Ürün fiyatıyla bize neler vaat etmiş, fiyatına göre alınabilir mi? Bunların hakkında hükmümüzü vereceğiz. Şimdi gelin ürünün kutusuna çıkartalım hemen hızlı bir şekilde. Şöyle simsiyah altın varaklı her tarafı. Gayet güzel de şık bir kutusu var. Şöyle bir Android T V Box ve burada görmüş olduğunuz gibi Android T V Box'ımız bizi karşılıyor. Şimdi bakın, aldık mı bunu? Aldık. Hemen gördüğünüz gibi altıgen bir yapıya sahip ve yine üzerinde altıgen desenleri şekli bulunuyor. Şimdi kutu içeriğine devam ediyorum. Bir adet kumandamız var. Gayet güzel bir kumanda. Bir adet güç kablomuz. Bir adet, burası çok önemli. Bakın bu cihazı kendi kablosuyla kullanın muhakkak ki bu kabloda H D M I iki sıfır destekli. İçinden çıkan kablosuyla kullanın. Bir tanesi kullanım kılavuzu var. Biz her şeyi bildiğimiz için bunları okumayacağız. Biz kullanım kılavuzu okumayı sevmiyoruz. Şimdi öncelikle ön kısmında T doksan beş Z Plus isimli bir yazımız var. Cihazımızın ismi T doksan beş Z Plus olarak geçiyor. Ön kısmı arkadaşlar şu anda kapalı ama burada birçok bilgi var. Saatten tutun da Wi-Fi durumuna kadar burada birçok bilgiyi bizlere gösteriyor. Bakacağız hepsine. Yan kısmına geliyoruz. Bir tane U S B iki sıfır portumuz bulunuyor. Gigabit Ethernet portumuz bulunuyor. Optik ses portumuz bulunuyor. Burada bir tane D C girişimiz, yani güç girişimiz bulunuyor. Bir tane H D M I iki nokta sıfır dört K altmış F P S destekli girişimiz bulunuyor. Bu çok önemli. Burada bir tane A V A çıkışımız. Burada U S B iki sıfır ve burada ise altmış dört gigabayta kadar microSD kart destekli bir yuvamız bulunuyor. Şimdi sizin soracağınız en büyük soruyu biliyorum. Cihaza hard disk takabilir miyiz? Arkadaşlar firmanın dediğine göre tam bir terabaytlık hard disk takabiliyorsunuz. Ben iki terabaytlık hard disk denedim, çalıştırdı ama veri kaybı olabilir. Onun için kesinlikle ben de tavsiye etmiyorum ve bir terabaytı geçmeyin bu cihaz için. Şimdi bunu geçtiğimiz takdirde şu an cihaz kapalı ama cihazın her yerine sarılmış L E D bir şerit bulunuyor. Cihaz R G B L E D destekliyor. Şimdi gelin cihazı çalıştıralım ve işlemcisinden, RAM'inden, ekran kartından, depolama biriminden ve bize sunmuş olduğu özelliklerle biz bu cihazı bir oyun konsoluna çevirebilir miyiz? Bize nasıl performans verebilirmiş? Bunları konuşalım. Evet dostlar, şimdi Android T V Box'ımızı inceleme geçebiliriz. Cihazı çalıştırmak için ise hemen şuradaki kumandamızın kırmızı tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi ışıkları yandı.
Şimdi bakın monitörümüze geldi görüntü. T doksan beş Z Plus diye geçiyor ve cihazın açılışından zaten cihazın kaliteli bir ürün olduğunu görebiliyorsunuz. Firma kendine ait güzel böyle bir giriş introsu yapmış. Gayet de hoş olmuş. Ve gördüğünüz gibi karşımıza arayüzümüz geldi. Cihazın arayüzü kullanım olarak gayet iyi. Buradan kumandamızla kontrol edebiliyoruz. Lakin ben burada kumandayı kullanmayacağım. Zaten kumandanın olduğunu biliyoruz. Mouse ve klavyeyle devam edeceğim. Bunun için ise cihaza tam üç tane U S B ara birim takacağız. Cihaz üzerinde iki tane U S B ara birimi olduğu için bir tane hub kullanacağım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şu anda hub'ımıza bütün U S B portlarımızı taktık. Şimdi ise deneyelim ve gördüğünüz gibi dostlar gayet de güzel bir şekilde şu anda çalışıyor. Şimdi buradan bir hemen ayarlarımıza girelim. Ayarlara bir bakalım. Ayar ekranı bu şekilde. Burada görünüm kısmına girdiğimiz zaman hemen çözünürlüğü görebiliyoruz. Çözünürlüğümüz bin seksen piksel altmış hertz. Monitörümüzün özelliği öyle olduğu için siz burada ta tutup dört yüz seksen piksele kadar düşürebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Ve bunu geçtiğimiz zaman cihazın hakkında bölümüne geldiğimizde Android sürümünün altı sıfır bir olduğunu görebiliyorsunuz. Yani Android'in Marshmallow sürümü bulunuyor. Bizim ana penceremiz burada. Burada kısa yol penceremiz bulunuyor. Buradaki artı simgesine bastığımız zaman seçmiş olduklarınızı ana ekranda bu alt kısma dizebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra aplikasyonlara burada girebiliyorsunuz ve cihazın en büyük özelliği ise Kodi firmware'ın bulunması. Kodi'ye pek fazla değinmeyeceğim çünkü Kodi arkadaşlar kullanımına göre illegal de olabiliyor, legal bir program da olabiliyor ama bu cihaz üzerinde çok illegal yayınları izleyebiliyorsunuz. İllegalden kastımız ise kaçak yayında diyebiliriz. Bunun dışında cihazı legal olarak da kullanabiliyorsunuz. Kodi soranlar için evet, cihaz üzerinde Kodi desteği de bulunuyor. Bu zaten birçok kişi için gayet önemli bir kriter. Şimdi ben buradan çıkıp direktman Android arayüzüne geçmek istiyorum. Bunun için ise çok basit bir işlem yaptım. Google Play'den Nova Launcher yükledim dostlar. S Win sekiz Launcher diye bir arayüzle geliyor stok olarak. Ben bir de buraya gittim, Nova Launcher'ı yükledim. Seçiyorum ve çıktığım zaman alttaki barı görüyorsunuz. Barda şuraya tıkladığım an görmüş olduğunuz gibi şimdi standart Android arayüzündeyim. Cihazın özelliklerine geldiğimiz zaman Cortex A elli üç çekirdeklerini görebiliyorsunuz. Bu çekirdekler tam sekiz tane. sekiz tane çekirdeğimiz bulunuyor ve bu sekiz tane çekirdek iki gigahertz'e kadar çıkabiliyorlar. Grafik biriminde ise Mali T sekiz yüz yirmi grafik birimi, yani ekran kartı kullanılıyor. Bu ekran kartı ise arkadaşlar güncel bir ekran kartı ama giriş seviyesi bir ekran kartı, performansına bakacağız. RAM kısmının iki gigabayt olduğunu görebiliyorsunuz ve şu anda kullanımda olmasına rağmen RAM'imizin yarısından fazlası da boşta. Cihaz şu anda boşta çalışıyor ve işlemcimizin sıcaklığı elli bir derece. elli bir derece şu anda boşta çalıştığı bir değer ama bu değer fazla artmıyor oyuna girdiğimiz zaman da ki size hissettirilebilen yani dış kasa sıcaklığı ise otuz derece, otuz iki derece o seviyede seyrediyor. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Gelişmiş ayarlara bir girelim dostlar.
Şimdi burada depolama kısmına geldiğimiz zaman on altı gigabaytlık bir depolamamız bulunuyor. Bu on altı gigabaytın on iki gigabaytı falan boş geliyor. Tabii ben buraya için oyunları falan doldurdum. Onun için burayı dört gigabayt olarak görüyorsunuz. Bunun dışında Bluetooth versiyonunda dört nokta sıfır olduğunu görebiliyorsunuz. Dual Band Wi-Fi'de destekliyor. Bunlar önemli özellikler. Yani cihaz özellik bakımından gayet güncel ve donatılmış bir şekilde karşımıza geliyor. Antutu testine girdiğimiz zaman Antutu testi tabii ki de önemli. Burada aldığımız değerleri şimdi sizlerle birlikte göreceğiz. Yaptığım testte otuz dokuz bin altı yüz yetmiş yedi yani kırk binlik bir puan aldık. Bu puan böyle bir cihaz için, böyle bir fiyat alanındaki cihaz için gayet yeterli. Bu cihaz arkadaşlar tam anlamıyla bir multimedya canavarı. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bakın burada canlı mobil T V ben yükledim. Bu uygulamaya giriyorsunuz. İstediğiniz yayını rahatlıkla burada izlersiniz. Yani sizin evinizde bir anten, manten, ne bileyim cart curt olmasına hiç gerek yok. Gayet rahat bir şekilde mobil aplikasyonlar ile televizyon izleyebilirsiniz ve burada H D yayınları bile sunuyor. Eskisi gibi değil yani arkadaşlar. Tek tıklamayla artık yayınlar rahatlıkla açılıyor ve izleyebiliyorsunuz. Bu olayı ben seviyorum ki zaten Android T V Box'larda muhakkak yüklediğim bir özellik. Bunun dışında cihazın oyun performansı çok önemli tabii. Bunlara da bakacağım ama ondan öncesinde size bir internet gezinimine bakalım. Buradan sitemize giriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle donanım arşivi nokta com'a şöyle bir girelim dostlar. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde açılıyor. Hatta en son yayınladığımız bir içeriğimize girelim. Burada mesela ne varmış? Asus R O G incelememiz varmış. Buna bir tıklayalım. Gördüğünüz gibi internet gezinimi gayet iyi ki cihazın sekiz çekirdekli işlemcisi ve iki gigabayt RAM'i burada güzel iş çıkartıyor. Buranın hakkını vermek gerekiyor. Gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde ve böyle gayet kaliteli görselleri bile rahatlıkla açıp çalıştırıyor ve normal bir bilgisayar edasıyla kullanabiliyorsunuz. Burası güzel. Gelelim YouTube'daki performansına bir bakalım. Burada birçok video var. Videomuzu rahatlıkla bakın tıklıyoruz. Ve yayın ekranda. YouTube aplikasyon aplikasyon olsun. Hani böyle bir takılma, bir zorlanma, işte donma, tekrardan gelme gibi sorunlar yok. Gayet seri bir şekilde girip izleyebiliyoruz. Bunlar güzel özellikler dostlar. Şimdi dostlar cihazın multimedya özelliklerinden bahsettik ama gelin bu cihazın multimedya anlamında biraz daha coşturalım ve elimizde bir dört K video olursa bu cihaz nasıl bir performans sergiler bunu görmek istiyorum. Ve şuradan hemen dosyalarımıza girelim. U S B belleğimizde Sony'nin kendi dört K demo videosu var. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi dört K videodayız ve rahatlıkla şu anda oynatıyor. Hiçbir sorun yok. Sony'nin kendi dört K videosu dostlar.
Görüntüde herhangi bir takılma, donma veya bir görüntü gürültüsü kesinlikle yok. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi cihazın dört K performansı gerçekten çok iyi. Yani şunu sormayın, bin seksen piksel oynatır mı, nasıl oynatır falan diye. Gördüğünüz gibi dört K'da çok güzel bir sonuç alıyoruz dostlar. Şimdi geldik bu cihazın asıl önemli noktası, tabii ki de sizin de merak ettiği gibi oyun testleri. Evet dostlar, en nihayetinde cihazla oyun oynadık ve şunun sonucuna hemen varabilirim. Cihaz bin seksen pikselde rahatlıkla oyun oynatıyor ama cihazda oynattığınız oyunların low grafik ayarlarında olması gerekiyor. Low'un üstündeki normal veya daha kaliteli görüntülerde cihaz kasma yapıyor. Onun için siz bu cihaz üzerinde bin seksen pikselde eğer oynayacaksanız, yani cihazın çözünürlüğü bin seksen piksel olacaksa low grafik ayarlarını almanız gerekiyor. Burada tabii ki de cihazın G P U birimi işlemcisi kadar güçlü olmadığı için burada biz multimedya anlamında zirveye çıkarken bu cihaz üzerinde oyun anlamında biraz orta halli, orta vasata yakın bir performans sergiliyor. Ama cihaz yine low grafik ayarlarında akıcı bir şekilde oyun oynatabiliyor. Ve şimdi buradaki tuşumuza basalım ve menümüze geri dönelim. Şimdi dostlar gelin cihaz hakkındaki hükmümüzü verelim ve bu konuyu bir sonuca bağlayalım. Evet dostlar, en nihayetinde videomuzun sonuç kısmına geldik ve gelin şimdi bu cihaz hakkında hükmümüzü verelim. Şimdi cihaz gayet verimli bir şekilde kullanabileceğiniz ve özellikle dört K videoları çatır çatır oynatabileceğiniz bir ürün olmuş. Ve siz bu cihazı tam anlamıyla bir medya player aracı olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz ve bekleneni fazlasıyla sunuyor. Şimdi bu güzel bir şey. Bunu geçtik. Şimdi aklınızdaki en büyük soruya gelelim. Oyun anlamında bize neler sunabilir? Cihaz bir oyun konsolu yapalım bu cihazı derseniz biraz burada sıkıntıya girersiniz ki T sekiz yüz yirmi M P üç zaten giriş seviyesi güncel ama giriş seviyesi bir ekran kartı. İşlemci tarafı cihazın oldukça güçlü ama grafik tarafı biraz zayıf kalmış. Evet dostlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir farklı videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.